Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere niyet etmek nedir? Nasıl niyet etmeliyiz ki niyetlerimiz kolaylıkla yerine gelsin? Bunun üzerine sohbet etmek istiyorum. Niyet et olsun, iste olsun. İyi de bu niyet etmek acaba bu kadar kolay mı? Bir kişi düşünelim. Niyet ediyor, niyeti evlenmek olsun. Ve başlıyor Allah'a dua etmeye. Bütün ciddiyetiyle dua ediyor, ediyor. Sürekli dua ediyor. Olmuyor, gidiyor annesinden, anneannesinden, babaannesinden dualar istiyor. Onlar da evlatları evlensin diye. Onlar da dua ediyorlar. Olmadı, camiye gidiyor, camide dua ediliyor. Olmadı, kiliseye gidiyor, kilisede mum yakıyor. Yani her mekandan, her yerden dua talep ediyor. Ama hep istiyor. Allah'tan istiyor ama bu duası, bu niyeti istemekle kalıyor. Bu kişi aslında uya, uyanık uykuda olan kişi. O bilinçli olarak niyet etmiyor. Çünkü ettiği niyetinin farkında bile değil. Evet, bir niyeti var ama o niyeti hep istemek üzerine kalıyor. Çünkü zihinde arkadaşımız. Bir arkadaşımız daha var, bir kişi daha, o da niyet ediyor. Ama o kadar bilinçli ve bilincinde ki kendisinin ne yaptığının farkında. Ve bu kişi kendi niyetini ettiği zaman tabii ki öncelikle dili duasını yapıyor. Aynen diğer arkadaş gibi dili duayı o da yapıyor. Ama dili duanın yanında asıl tamamlanması gereken fiili duasını yapıyor. Yani bir defa ettiği niyetini kalbinin tasdik etmesi lazım. Evlenmeye niyet etti, arabamı almaya niyet etti, her neyse niyeti. Kalbi tasdik edecek ki kendisi emin olsun. Emin olduğu zaman o niyetinin kesin kez olacağını zaten biliyordur. Ve işte bu eminlikle bu niyetin için, onun yerine gelmesi için gereken bütün fiili dua dediğimiz çalışma, emek, gayret hepsini sarf eder. Çünkü sonuçta o hedefine bu şekilde ulaşacaktır. Niyetlerini yaparken bilinçli kişi, özellikle bilinçli insan, niyetlerinizi tam yapınız. Hiç eksik bırakma. Araba mı istiyorsun? Rengine, modeline, her şeyle ince ince hepsini tanımla. Bu senin niyetinin olmasını kolaylaştırır. Yaşamında neye niyet ediyorsan, neyi arzu ediyorsun, onu gayet güzel niyetlersen, detaylandırırsan o senin yolunu çok kolaylıkla açar. O yolda da çok rahat çalışırsın. Niyet et olsun, niyet et olsun. Niyetlerinizi yaparken kendi niyetini ortaya koydun, niyetinle ilgili fiili duanı yapmaya başladın ama senin yaptığın niyetinin bütünün de hayrına olması lazım. Sadece senin niyetinin sana olması yeterli değildir. Bazı kişiler kendine niyet eder, kendisiyle ilgili niyetleri yerine gelir ama onlar her zaman için sonlanmaya mahkumdur. Niyet etmek İnsanların hayatında olmazsa olmaz en önemli evrene açılan anahtardır, kapıdır. Mesela biz oruç tutuyoruz. E, oruca bizi niyetsiz mi başlarız? Hayır, herkes niyetle başlar. Ama daha önce anlattığım gibi zihin insanı kendinin ne olduğunu bilmeyen, farkında olmayan kişi ne yapar? Daha niyet eder etmez başlar uflamaya puflamaya. Allah der. Şimdi bugün gene ben sinirleneceğim, işte ona kızacağım, buna kızacağım. Bu arkadaş da benimle kavga edecek ve o oruç mu onu tutuyor, o mu oruç tutuyor hiç belli olmadan o gün öyle tamamlanır. Çünkü o artık oruç değildir. O şekli bir e, dua diyelim, şekli bir niyet diyelim. Bu bizim istediğimiz bilinçli insan dediğimiz kişinin yaptığı bir niyet değildir. E gerçekten oruç tutan, bir kendinin bilincinde olan, varlığının özünün bilincinde olan kişinin yaptığı niyette o öyle bir bilincine öyle bir emir verir ki bütün vücudu hücrelerine kadar programlanır. O kişinin tuttuğu oruç işte o manada değişen, dönüşen, fiiliyat, fiiliyatta da yaptığının bilincinde olan ve kendisini bilinçle yükselten oruçtur. Yoksa aç kalma ritüeli değildir. O zahirde görünen nedendir. Zaten bu orucun diğer adı da oruçtur. Yani farkındalık kazanmak, yükselmektir. Namaz da keza aynı şekildedir. Namazda da sen bu madde, yani niyet ederek namaza başlarsın ve Allah'la baş başa kalarak gerçek namazını kılarsın. Ama bir kişi daha vardır ki yine o zihinde o namaza evet o da niyetle başlar, kılmaya başlar ama bir taraftan da der ki eyvah çorbayı ocakta unuttum, eyvah çocuk geç kaldı, eyvah bu işim bitmedi. İşte böyle zihinde öyle bir namaz kılar, bir ritüel yerine getirir, geçer gider. Demek ki niyetlerimiz hayatımızın, amellerimizin temelidir. Niyetlerimizi ederken bu bilinçle edersek, bu bilinçle hayata bakış açımızı dönüştürür, değiştirirsek, kolaylıkla yaşamda bütün işlerimiz açılır. Zaten Allah da ne diyor? Siz bana bir adım gelin, ben size on adım gelirim. Demek ki niyetlerimizde bilinçli olursak yaşamımız kolaylıkla akar, bolluğu, bereketi sonsuzlaşır. Bugünlük de bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, şende kalın, hoşça kalın.